Parayla maske satışı yasaktır.
Akşam Cumhurbaşkanı maske satılmayacak dedi kesinlikle.
Maske satılmayacak dedi. İşte ben, ben ne yapayım abi ben yani e, ekmeğimdeyim abi ben. Ben ekmeğimi koşuyorum abi burada yani.
Marketlerde verilen maskeler de ücretsizdir.
Var mı bayağı alan?
Satış var abi. elli tane veriyorum. elli tane de iki yüz elli milyon alıyorum. Ciddi.
Valiliklerimiz E-Devlet ve P T T aracılığıyla talep eden tüm vatandaşlarımıza ücretsiz maske dağıtımına başladık, başlıyoruz, devam edeceğiz.
Abi maskeler onlar abi. Yıkanabilir abi. Abi yıkanabilir abi. Buyur abi. Maskeler onlar abi. Maskeler onlar abi. Maskeler onlar abi.
Burada şunu da açıkça söyleyeyim. Kesinlikle parayla maske satışı yasaktır. Marketlerde verilen maskeler de ücretsizdir.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasıl satışlar?
Çek abi çek. Çek abi.
Ne kadar?
He, on lira abi.
Salgın bitene kadar vatandaşlarımızın tamamına yetecek maske stokumuz ve üretim planlamamız vardır. Devlet olarak tüm vatandaşlarımıza ücretsiz şekilde maske ulaştırmakta kararlıyız.
Var mı satış?
Satış abi var abi. Günde elli elli tane satıyorum. iki yüz elli milyon kar yapıyorum abi.
Bu nasıl bu tip onlar bir göster.
Abi bunu atmıyorsun çöpe abi. Devletin verdiği ee, devletin verdiği abi şeyler var yani beyazlar.
He.
Onları çöpe atıyorsun ama bunu atmıyorsun. Bunu sadece ne iki erkek kullan abi. Bu on lira abi.
Yıkanabiliyor.
İki erkek kullanıyorsun abi bunu.
Bunlar nereden getirtiyorsun? İstanbul'dan mı?
Bunlar İstanbul'dan geliyor bana abi.
Buradan mı?
İstanbul'dan işte arkadaşlardan alıyorum. Ondan sonra bana böyle bir yazıyorlar. Ben de o yazdığı şeyleri ben de on lira veriyorum abi.
Var mı bayağı satış?
He?
Var mı bayağı alan?
Satış var abi. elli tane veriyorum. elli tane de iki yüz elli milyon alıyorum. Abi yıkanabilir abi. Abi yıkanabiliyor bakın abi. Evet abiler maskeler onlar abi. Buyurun abla. Buyurun ablacığım.
Bir de akşam Cumhurbaşkanı maske satılmayacak dedi kesinlikle.
Maske satılmayacak dedi. İşte ben, ben ne yapayım abi ben yani e, ekmeğimdeyim abi ben. Ben ekmeğimi koşuyorum abi burada yani.
Bu maskeden önce ne iş yapıyordun?
Bu iş e, boyama kitabı satıyordum ama ondan sonra boyama kitabından bunu döndüm abi.
He.
Yani yok abi zaten insan yok orada zaten. Hani insanlar kalmadı diye boyama kitabını satamıyorum. Takalım abi.
Evet.
Aynen böyle abi.
Peki maske satmak yasak.
Evet abi.
Yakalanır ceza yersen ne yapacaksın?
Ceza yazarsak abi kabul gelmeyeceğim cezaya.
He?
Kabul gelmeyeceğim abi. Yıkanabilir abi. Maskeler onlara. Abi maskeler onlara abi. Anne baba zaten Vakıfkent'te kalıyor benim, tamam mı abi?
Okul
Vakıfkent'te kaldığını e, ben de e, apart tuttum abi. Kendi başıma apart tuttum abi. E, beş yüz lira kira veriyorum abi.
ok, okul falan var mı?
Aparta veriyorum. Okul abi okuyacaktım, polis olacaktım. Olmadım abi, polis olamadım. O şekilde ben de hayatımı böyle sürdürüyorum abi ya.
Anladım.
Evet maskeler onlar abi. Abi maskeler onlar abi. Maskeler onlar abi. Maskeler onlar abi. Evet abi yıkanabilir abi. Abi yıkanabiliyor abi. Maskeler onlara bakın abi. Maskeler onlar abi. Yıkanabilir abi. Evet maskeler onlar abi. Maskeler onlar abi. Abi yıkan.